Merhaba arkadaşlar, Orijinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğuşmalı kombi bakımı, Eca yoğuşmalı kombi bakımı nasıl yapılır? Gelin birlikte inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle burada iki adet vidamız vardır. Ön kapağı çıkarmanız için bu iki adet vidayı söktükten sonra öne çektiğinizde tırnaktan çıkar, üste doğru ittirdiğinizde boşa çıkar arkadaşlar. Bu şekilde basit bir şekilde ön kapağı çıkarmanız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra burada toplamda altı adet vidamız var burada. Tüm vidalar sökülüp brülör ve eşanjör dediğimiz kısma ulaşmamız gerekiyor. Evet, vidalarımızı sırayla söküyoruz. altı tane vidamızı söktükten sonra basit bir şekilde yanınıza çektiğinizde hafif yapışmış olabilir. Ee, burada conta sistemi olduğu için yapışması normal. Bunu çıkardığımızda brülör ve eşanjör dediğimiz kısma şu anda ulaştık. Evet. Evet, burayı incelediğimizde arkadaşlar e, baktığımızda brülör kısmı ve yoğuş, e, eşanjör kısmı iki parçadan oluşur. E, biz bunu tamamen sökerek içindeki e, brülör ve eşanjör kısmının temizliğini yapacağız. Daha sonra e, yoğuşma gideri sifonun temizliğini yapacağız. Aynı zamanda genleşme tankının havasını kontrol ederek basıncı düşmüşse e, tekrar eski fabrikasyon ayarı basıncına getirmemiz gerekiyor. E, ön paneli sökerek bu işlemimize başlıyoruz. Evet, şu anda burada iki adet vidamız var. Bunu söktüğümüzde kapağı öne doğru sökerek işlemimize devam ediyoruz. Burada da bir adet vida var ama şu anda daha önce bakım yapıldığı için e, sökülmüş. Bunu öne aldığımızda bu kısma ulaşabiliriz. Eşanjör ve brülöre ulaşabilmemiz için arkadaşlar öncelikle şalterimiz kapalı ve gazımız kapalı olması gerekiyor. E, sonuçta e, elektrik, gaz ve sudan oluşan üç tane e, ürünün buluştuğu bir yer, yani tehlikeli olabilir. İşin ehli olmayan, bu işi ilk defa yapan arkadaşlar mümkünse e, servisinde yaptırmanızda fayda var. Çünkü gaz olduğu için tehlikeli bir durum oluşturabilirsiniz. Şalterimizi ve doğalgaz vanamızı kapattıktan sonra müdahale etmemiz gerekiyor. Öncelikle brülöre ulaşabilmemiz için burada söküm işlemi yapacağız.
Fakat e, suyu boşaltarak, şu anda tesisatımızda su olduğu için önce suyumuzu boşaltalım, daha sonra bu işleme geçeceğiz. Evet, şu anda e, bir boşaltma vanası banyoda, mutfakta veya kombinin altındaki boşaltma vanasından önce kombimizin e, içindeki suyun basıncını düşürmek için e, boşaltma yapmamız gerekiyor. Evet, şu anda sıfır nokta üç bara getirdik. Kombi zaten arıza ışığı adında. Bu gayet normal. Daha sonra vanamızı sökerek az bir su gelerek ortamı çok kirletmeden bakımımıza devam ediyoruz. Evet, şu anda kombimizi kapatalım. Şalterimizi tekrar indiriyoruz. Doğalgaz vanamız kapalı. Şu anda filtreyi sökerek su basıncımızı tamamen sıfırlayacağız. Daha sonra da brülör e, bakımına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, suyumuzu boşalttık. Şu anda e, filtre kısmını açtık. Kirli suyumuz akıyor. Aynı zamanda biz brülör bakımına geçiyoruz. Arkadaşlar bir cırcırla hafif boşluğunu, yani sıkılığını aldıktan sonra hemen şarjıyla söküm işlemini gerçekleştiriyorum. Toplam dört tane somunumuz var. dört tane somun söktüğümüzde evet, şu anda söktük. Ee, burada gaz borusu bağlı. Şu anda düşme yapmaz. Şurada hemen düşen vidamızı alalım. Evet, dört tane vidamızı çıkardık. Arkadaşlar brülörü sökmemiz için burada bir tane de gaz bağlantı vanamız var. Şu anda e, doğalgaz borumuz kapalı için güvenliksel bir sorunumuz yok. Bunu hemen e, bir kurbağacık yardımıyla sökeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda hemen e, gaz gazımızı söküyoruz. Evet, şurada brülörü tutalım, düşme ihtimali var. O düşmesin diye bir elimizle tutup gaz rekorunu çıkarmamız gerekiyor. Evet, şu anda gaz rekorumuzu çıkardık. Bakın burada klingrik contaları vardır. Bunları düşürmemeniz gerekiyor. Çünkü tekrar eski haline takacağız. Daha sonra burada bakın temiz havayı fanla brülöre gönderdiği plastik aksam var. Bunu da çıkarmanız gerekiyor. Yukarıya doğru bunu Plastik aksamı yukarı olarak çevirerek bunu çıkardınız. Evet, şu topraklama buradan da bu da çıktı. Şu anda biz brülör kısmımızı boşa aldık. Şu anda eşanjörün iç kısmının bakımını yapacağız. Bakın kirlilikleri görebiliyor musunuz? Yaklaştıralım kamerayı. Evet, şu anda baktığınız gibi eşanjörün yüzeyinde şöyle yapalım. Bakın kirlilikler e, görünüyor. Şu anda e, bu kirlilikleri bir süpürge yardımıyla fazlalıkları alıp daha sonra e, temizliğini devam ediyoruz. Evet, şu anda hemen süpürgeyle temizliğini yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda brülörümüzü soktuk. Düşmeyecek bir şekilde, güvenli bir şekilde koyduk. Ee, burada bir eşanjör ve e, brülör kısmımız var. Eşanjörün e, içinde boru, boru şeklinde olduğu için eğer burası kirlendiği zaman arkadaşlar bir, ısı transferini engelleyeceği için faturanız daha yüksek gelecektir. İki, şu, e, iki borunun arasında kanallar vardır. Birazdan detayını göstereceğim size. Oradan yoğuşan su e, yoğuşma tahliye borusundan gidemediği için taşmalar olması sebebiyle hem elektronik kartlara hem de çakmak ateşleme ve benzeri şeye sıkıntı verecektir. Yani kombimize sorun verecektir. Gelin eşanjörün içindeki detayı inceleyelim. Evet arkadaşlar, bakın eşanjör kısmının içindeki kirlilikler e, şu araları tıkadığı için borucukların arasında su aslında tahliye olarak yoğuşma suyu e, atılıyor. Hem kirlendiğinde ısı transferi suya geçmediği için faturanız daha çok yüksek gelmesine sebep olur. Aynı zamanda su gidemediği için taşmalar sebebiyle e, kombimize zarar verebilirsiniz. Bunun için bu eşanjör bakımı e, bir tel fırça veya farklı bir şekilde yapılması gerekiyor. Şu an uygulamasını yapacağız. Nasıl yapıldığını birlikte görelim. Evet. Evet arkadaşlar, e, eşanjörü temizlerken e, sirke ve e, benzeri temizleyici ile e, kireç ve kirlilikleri temizlemek için önce uygulama yapıyoruz. Bunu bir miktar bekleme yaptıktan sonra e, tabi bu yapan arkadaşların inisiyatifine bağlı bir miktar bekledikten sonra tel fırçayla kabasını alacağız. Ayrıca de plastik e, eşanjöre zarar vermeyecek, cidarını aşındırma yapmayacak bir ekipmanla temizlememiz gerekiyor. Şimdi uygulamasına geçeceğiz. E, süpürgeyle içindeki kirliliği aldık. Tel fırça uygulamamızı yapıp daha sonra bunu da uygulamamıza geçeceğiz. Evet, hemen devam edelim. Burada arkadaşlar kabasını uygulama biraz bekledikten sonra içindeki temizliği çok aşırı bastırmadan temizliğimizi yapmamız gerekiyor. Ee, bunu yaptıktan sonra diğer uygulamaya geçeceğiz. Çok zaman harcamak istemediğim için ben bu te- ön temizliğini yaptım. Diğer temizliğini yapacağım ama bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bilmediğiniz, yani paslanmaz çelik veya içindeki malzemenin ne olduğunu bilmediğiniz bir malzemeye herhangi bir kimyasal, yani etkime tepkimesi ne olduğunu bilmediğiniz kimyasal kullanmak kombimize faydadan çok zarar verebilir. Onun için e, Eşanjörün yapısına zarar vermeyecek kimyasal kullanmanız gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız malzemenin paslanmaz çelik mi, farklı bir malzemenin yapısını bilmiyorsanız kimyasal kullanmanız yerine beyaz sirke kullanmanız faydalı olacaktır. Hem kireç ve kirliliği çözecektir hem de kombimize zarar vermeyecektir. Daha sonra bu işlem sonrası zaten bol suyla durulama yapmamız gerekiyor. Şu anda temizliğe devam ediyoruz. Şu anda e, plastik yapılı bir fırçamızla temizliğe devam ediyoruz. Evet, bu işlemi şu anda iç yapıyı bir bakalım, temizliği birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şu anda bakın eski halini gördünüz. Şu anda kirliliklerin birçoğu gitti. Bunu biraz daha devam ettireceğiz. Videoyu uzatmamak adına bu işlemi biz de yapacağız. Evet, bu işlem yapıldıktan sonra bol suyla durulamamı yapacağız. Evet, şu anda videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, yıkamayı yaptık. Daha sonra bol suyla durulamanız gerekiyor. Herhangi bir pompayla bunun içini e, brül, eşya, yani brülöre zarar gelmeyecek, elektronik kartlara zarar gelmemesi için koruma almanızda fayda var. Bunun temizliğini bu şekilde yaptıktan sonra, komple temizliğini yaptıktan sonra işlemi bitiriyoruz. Videoyu çok uzatmamak adına ben bunu yaptığım için e, size göstermek amaçlı yaptım. Evet, videomuzun devam edelim. Şu anda temizliğimizi yaptıktan sonra arkadaşlar e, yoğuşma giderimiz var. E, yoğuşma giderimiz sifon dediğimiz, hemen burada gösterelim. Bunun içindeki yoğuşan sular yoğuşma gideriyle, yoğuşma sifonu aracılığıyla giderimize, şurada yerde giderimiz var. Aşağı giderimize gidiyor. Yani aslında burada yoğuşan suyu atan kısım sifon kısmı bu. Eğer bunun bakımı yapılmadığında yoğuşma suyu gidemeyeceği için brülör ve eşanjörü, anakart, elektronik aksamlara zarar verebilir. Hem e, ısınma verimliliğini etkileyebilir. Bunun için yoğuşma sifonun bakımı yapılması önemli. Bunun sökmesi için öncelikle arkadaşlar burada bir adet rekorumuz var. Görünüyor tahmin ediyorum. Burada bir adet rekorumuz var. Ve şunu arkadan giden tahliye borumuzu söküp şu sifonu sökmemiz gerekiyor. Evet, bu işlemi hemen yapalım. Evet arkadaşlar, yoğuşma sifonunu söktüğümüzde burada altta bir adet kısım var. Bunu söktüğünüzde bakın kirlilik su, şu anda kirli kısmına tutuyoruz. Ve bunun içinde bir adet top var. Bunu arkadaşlar tertemiz e, eski haline getirmemiz gerekiyor. Eğer bu tıkandığında yoğuşma gideri gitmeye taşıyacağı için kombiye zarar verecektir. Bunu şu anda temizlik yaparak tekrar yerine takıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda temizliğimizi yaptık. Yakından bakabilirsiniz. Kamerayla istersen yaklaştıralım. Evet, şu an temizliğimizi yaptık. Şu kısmı da tekrar eski haline takmak için bunu tekrar eski haline getiriyoruz. Bunu sıkalım. Evet, şu anda yerine oturdu. Top şu anda e, temizlendiği için temiz bir şekilde tekrar yerine koyup bunu da alt kısmını contasıyla birlikte kapatıp tekrar e, yoğuşma sifonumuzu yerine takacağız. Şu anda e, temizliğimiz tamamlandı. Montajı takarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sifonumuzu yerine taktıktan sonra da biraz su dökerek yoğuşma giderinizin herhangi bir kaçak var mı kontrol etmenizde e, fayda var. E, biz şu anda testimizi yaptık. Herhangi bir kaçağımız yok. Su giderinizi kontrol ettikten sonra arkadaşlar e, burada brülörümüzün e, yakından çekim yapalım. Bir adet iyonizer var arkadaşlar. Alevin yanıp yanmadığını kontrol eden parçamız. Bunu zımparayla çok bastırmadan, aşındırmadan üzerindeki tufalleri aldık. Aynı zamanda sol tarafta görebiliyor musunuz? İki adet şurada hemen gösterelim.
Görünüyor.
Şurada iki adet e, çakmak kısmımız var. Bu ark yaparak aslında alevlemeyi, ateşlemeyi sağlayan parçamız. Bunu da zımparayla çok bastırmadan tufallerin, curufların üzerindeki oksit tabakasını alarak ateşlemeyi kolaylaştırdık. Şu anda bu iki mesafe ayarı da birazdan yapacağız. Daha biraz daha yaklaştırarak ark, alev almasını kolaylaştıracağız. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar eski haline getireceğiz. Montajımızı yapacağız. Evet, buyurun montajımızı yapalım. Tamam. Evet, montajımızı eski haline getireceğiz. Bunun vidalarını tekrar dört vidasını takıp gaz rekorumuzu ve şu hava borumuzu takarak bu kısmı tamamlayacağız. Daha sonra genleşme tankına havamızı kontrol ederek işlemimize devam ediyoruz. Şu anda montajını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, brülörümüzü montajını yaptık. Şu anda eski yerine takıp dört adet vidasını montajını yaptık. Hava kanalını zaten takmıştık. Aynı zamanda gaz rekorumuzu takıp e, kurbağacık anahtarımızı sıktık. Şu anda bu işlemi yaptık. En son burayı kapatmadan e, gaz e, kombimizi çalıştırarak gaz kontrolünü, kaçak kontrolü var mı bunu yapacağız. Şu anda genleşme tankını kontrol ederek e, eğer havası eksikse genleşme tankını hava basarak işlemimize devam ediyoruz. Şu anda genleşme tankına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda genleşme tankını kombinin arka kısmında genleşme tankı dediğimiz bir tank var. Sibop kapağı Bir adet bildiğimiz bisikletlerin sibop kapağı gibi kapak vardı. Bunu çıkardığınızda e, basınç ölçme cihazımızı ölçtüğümüzde sıfır bar olduğunu gördük. Aslında genleşme tankının içinde basınç şu anda sıfır. Aslında kombimizde aşırı basınç dalgalanmaları, ani basınç düşmesi, ani basınç yükselmesi gibi sorunlar olduğunu gösteriyor aslında. Şu anda biz ölçtüğümüz için bununla e, kombimize, genleşme tankına hava basarak işlemi yapacağız. Arkadaşlar öncelikle bu işlemi yaparken eğer bilmiyorsanız, e, tesisatın suyunu boşaltmadıysanız, tesisatta hava, e, su varsa ve bu işlemi yaptığınızda genleşme tankına zarar verebilirsiniz. Onun için bu işi bilmiyorsanız e, bilen tecrübeli bir arkadaşlar destek alın. Kombide herhangi bir sorun yokken genleşme tankını bozma durumumuz var. Onun için biz şu anda tesisatı boşalttık ve e, alttaki vanamız şu anda açık. Burada gösterelim. Bakın burada şu anda e, tapamızı söktük ve buradan fazla suyu atacağız. E, eğer siz tecrübeniz yoksa e, bu konuya girmeyin. Kombiye zarar verebilirsiniz. Biz şu anda hemen e, kombimize hava basarak işleme devam ediyoruz. Evet, şu anda takma işlemimizi yaptık. Şu anda e, aşağıdan su gelecek. Şu anda basıncımızı basıyoruz. Şu anda basıncımızı bastık. Ee, tekrar çıkaralım. Ee, genleşme tankımızda hava kalmadığı için uzun süre basmak durumunda kaldık. Normalde eğer sorun yoksa sizde bu kadar uzun süre hava basmanıza gerek kalmayacaktır. Şu anda tekrar basıncımızı ölçerek bir, bir nokta sıfır beş bara getirmemiz gerekiyor. Şu anda bar cinsinden ölçücü cihazımızı kontrol edeceğiz. Ee, istenilen değerde bırakıp işleme devam edeceğiz. Şu anda bir nokta kırk beş bar, yani bir buçuk bar gibi bir nokta kırk beş bar şu an basıncını bir nokta sıfır beşe kadar düşürmemiz gerekiyor. Şu anda bir nokta on bar, bir nokta sıfır beşe kadar bunu düşüreceğiz. Çok az daha e, yaptığımızda istenen değeri oluşacak. Tamam, şu anda bir, bir nokta sıfır beş bara ulaştırdık. E, şu anda işlemimiz devam ediyor. Dur, dur. Evet arkadaşlar, e, genleşme tankımızı hava bastıktan sonra kombi gaz, e, şalterimizi, gazımızı açtık. Şu anda barımız su verdik. Biraz daha vereceğiz. Burada alttaki vanadan suyumuzu açalım.
Vanamızı şunu açalım. Bakın arkadaşlar, burada basınç yükseliyor. Evet, kapatalım. Şu anda bir nokta dokuz, normalde bir buçuk bar olması gerekiyor. Peteklerin havası alınacağı için biraz fazla bastık. Ee, peteklerin havasını alıp kontrol edeceğiz. Bu işlemi kapatmadan önce arkadaşlar kombi çalışırken e, burayı köpük yaparak gaz tesisatında rekorda herhangi bir kaçak var mı kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu da hemen şimdi yapacağız. Kombiyi devreye aldıktan sonra arkadaşlar şu anda kombimiz devreye girdi. Şu rekorlardan gaz geçtiği için şu anda kaçak var mı kontrol etmeniz gerekiyor. Şu anda eğer kaçak kaçak olduğunda zaten köpük atacağı için kaçak olup olmadığını tespitini yapabilirsiniz. Şu anda kombi çalıştığı için, gaz geçtiği için şu an kolaylıkla testini yapabilirsiniz. Şu anda herhangi bir kaçağımız görünmüyor. Gayet güvenli. E, burayı artık kapatarak işlemi burayı arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra bunun vidalarını takıp sabitliyoruz ve kapağını takarak eski haline getireceğiz.
Evet arkadaşlar.
E, bu işlemi bu şekilde sonlandırıyoruz. Yoğuşmalı kombi bakımı bu şekilde yapabilirsiniz. İşin ehli değilseniz, eğer gerçekten bu işlerden anlamıyorsanız e, tecrübeli servislerden destek almanız gerek, gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olarak desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.